Berk'im hoş geldin. Ne oldu geçen hafta sorusunu soracağım ama 109 bin görüyorum Bitcoin tarafında. Doğru mu görüyorum ben?
Doğru görüyorsunuz Selçuk Bey. Geçtiğimiz hafta aslında istihdam verilerine odaklanmıştık. Hani onu konuşmuştuk ama sonrasında piyasaları daha da derinden etkileyen bir olay yaşandı. Elon Musk Trump'la ilgili bazı tweetler paylaştı. Epstein davalarında adı geçtiği için o belgelerin yayınlanmadığından bahsetti. İkisinin arasındaki bu problemin, Trump'ın biliyorsunuz bir vergi paketi var şu anda. Vergi indirim paketi var. Şu anda Amerika tarafından en çok tartışılan konu bu. Vergi paketinde de elektrikli araçlar konusunda bir vergi indirim var aslında devletin yapmış olduğu. Daha doğrusu bir kısmını devletin karşıladığı bir paket var. Trump bunu da kaldırmak istiyor. Elon Musk da bunun Tesla'ya zarar vereceğini düşündüğü için aralarında böyle bir gerginlik oluştuğundan bahsediliyor. Ve sonrasında çok büyük kavgaya dönüştü bu durum. Ama bence orada Trump durumu iyi yönetti. Çok fazla kale almıyormuş gibi gözüktü ve Musk'ın yanlış yaptığından bahsetti ki Musk'ın açtığı savaş da gerçekten kirli oynamış gibi gözüktü bana. Ama sonrasında gördük ki bu sorun giderilmiş ve biraz daha böyle barışmışlar gibi bir algı oldu piyasa tarafında. Belki bu fiyatlamalar üzerinde etkili olmuştur. Bunların dışında geçtiğimiz haftadan neler vardı? Tarım dışı istihdam ve işsizlik oranını bekliyorduk bildiğiniz gibi. Tarım dışı istihdam beklenti üstünde açıklansa da bir önceki ayın yani Nisan ayının verisi aşağı yönlü revize edildi ve aslında verinin yine düşmüş olduğunu gördük. 125 binlik bir beklenti vardı. 139 bin açıklandı. İşsizlik oranında bir değişiklik yok. Orada sadece tedirginliği yaratan bir saatlik ortalama kazanç verisi vardı. Enflasyonist bir veri geldi. Beklenti üstü açıklandı. Piyasalar tarafında çok büyük bir etki bırakmadı. Yani çok büyük bir sapma olmadığı için çünkü beklentilerden büyük bir etki yaratmadı. Kripto varlıklar tarafındaysa aslında her şey pozitif devam ediyor. Yarın bu Genius Act Senato'da onaylanacak. Değerlendirme için önce red gelmişti oraya. Sonrasında tekrardan değerlendirmeye aldılar. Şimdi yarın onu oylayacaklarını biliyoruz ve oylamayı geçecek gibi gözüküyor. Sonrasında da Trump'a kalacak. Yani ay sonuna, belki ay ortasına kadar Genius Act'in yürürlüğe gireceğini göreceğiz ve şirketlerin de bu konuyla ilgili büyük araştırmalar peşinde olduklarını, işte Apple'ın, büyük teknoloji şirketlerinin, Meta'nın bu konuyla ilgili araştırmalar yaptığından bahsediliyor. Aslında teknoloji şirketlerine dair bir kısıtlama var yasa tasarısı içerisinde ama o şirketlerin de bu sürece dahiliyet yöntemleri aradıklarından bahsediliyor. Kripto varlıklar bu tarz haber akışlarına pozitif ayrıştı biraz daha piyasaya karşı. Endekslerde böyle çok çok büyük bir pozitiflik yok. Görüntüde de çok büyük bir negatiflik yok. Yani genel görüntüden bahsediyorum. Kripto varlıklar için zaten pozitif.
Rusya-Ukrayna mevzunda bir hareketlilik oldu mu?
Aslında konuştuğumuz gibi Selçuk Bey, orası artık böyle çok şaşırtmıyor. Ukrayna büyük bir müdahalede bulundu Rusya'ya karşı. Görüşmeler devam ederken görüşmelerin de çok da istendiği gibi geçmediği görüldü. Çünkü insanlar barış yönlü bir açıklama bekliyordu. Şimdi ay sonunda bir görüşme daha gelecekmiş orada. Putin'in yaklaşımının şu olduğunu gördük. Ateşkes olmayacak çünkü Ukrayna ateşkes sürecinde silah toplayacak ya da silah biriktirecek gibi değerlendirmelerde bulundu. Ateşkesi Ukrayna'nın bir silah haline dönüştürmesini istemiyoruz gibi değerlendirmelerde bulundu. Yani sonrasında arada bazı yine açıklamalar geldi ama çok Bir gelişme yaşanmadı orada. Piyasalar da buna çok fazla şaşırmadı aslında ki fiyatlamalara da etkisi olmadı zaten.
Geçen haftadaki makro verilerle birlikte bir süreci değerlendirelim.
Haftayı aslında ISM verileriyle açtık pazartesi günü Amerika tarafında. Veriler zayıf açıklandı. Bunlar bazı taraflardan pozitif, bazı taraflardan negatif değerlendirilen veriler oldu. Özellikle enflasyonist tarafta sıkışık gelmesi verilerin olumlu değerlendirildi piyasalar nezdinde. Sonrasında Powell'ın bir konuşması vardı ve pazartesi günü böyle geçtik aslında. Powell acaba istifa edecek mi diye sosyal medyada büyük bir akım oluştu. Böyle bir şey olmadığını gördük. Hatta açıklamalarının da parasal politikalara yönelik olmadığını. Sonrasında salı günüyle birlikte istihdam verileri başladı. JOLTS beklenenin üstüne geldi. Çarşamba günü ADP verisi aslında kırılımı yaratan durumlardan biri oldu. Çünkü çarşamba günü ADP verisi inanılmaz düşük geldi Selçuk Bey. Beklenti 111 binken 37 bin açıklandı ve bir önceki ayın verisi de 60 bine aşağı revize edildi. Çok büyük bir sıkılaşma ve problemli bir görüntü oluşmaya başladı ve insanlar bir anda cuma gününden umutlanmaya başladı. Çünkü cuma günü istihdam verilerinden benzer bir sinyal alsaydık Fed artık faiz indirimlerini birazcık daha öne çekmek zorunda kalır mıyı konuşuyor olacaktık. Cuma günü gelen verilerle de gördük ki böyle bir değişiklik olmayacak. Şu anda istihdam verileri sıkılaşmaya, düşmeye devam ediyor. Yani orada bir daralma söz konusu ama Fed'i acele ettirecek bir durum yok gibi gözüküyor. Çünkü işsizlik oranı dediğim gibi 4.2'de kaldı. Aslında bu kadar sıkı bir politikaya karşı iyi bir işsizlik oranı olduğundan bahsediliyor. Tarım dışı istihdamdaysa hala 100 binin üzerindeyiz. Dolayısıyla çok problemli bir görüntü yok. Makro taraf bu şekilde değerlendirildi. Avrupa tarafında faiz kararının geldiğini gördük. Faiz indirimine gittiler. 25 baz puanlık bir indirim gerçekleştirdiler. Avrupa tarafı çünkü enflasyon sorununu çözmüş gözüküyor. Faiz politikası ve diğer politikalarıyla ve faizleri rahatlıkla indirebiliyorlar şu anda. %2'ye çektiklerini gördüm. Onun dışında da aslında çok çok önemli bir başlık yoktu Selçuk Bey. Bu hafta gelecek enflasyon verisi var. O oldukça önemli olacak. Çünkü istihdam tarafından çok fazla istediğimizi alamadık ama enflasyon düşmeye devam ederse bu genel olarak piyasa tarafında bir rahatlama sağlıyor. Beklentilere baktığımda birazcık artış bekleniyor Mayıs ayı içerisinde, Mayıs ayı verilerinde ama orada zayıf veri gelirse, beklenti altında veri gelirse bu piyasalara olumlu etki edecektir. Onun dışında bir de üfe verisi var ki o da zaten başka bir enflasyon verisi. Bunları bekliyor olacağız. Bugün saat 11'de Trump'ın bir konuşması olacak. Ekonomik takvimde yer vermişler birkaç site. Dolayısıyla orada da önemli bir açıklama gelecek. Belki bu vergi politikası ile ilgili bir açıklama yapabilir. Oradan gelecek çünkü bir açıklama ve orada birazcık daha resmi netleşmesi piyasalar adına önemli olacak. Şu anda böyle en çok tartışılan konu da buna dönüşmüş durumda. Trump'ın vergi indirimleri gerçek olacak mı olmayacak mı? Asıl konu bu oldu şu an.
Ve kripto tarafında neler oldu? Bu stabil coin önemli tabii.
Tabii ki.
En önemlisi o. O iş olacak mı bu arada?
Olacak gibi gözüküyor Selçuk Bey. Başta negatifti senato yetkileri ama orada bazı değişiklikler, düzenlemeler yaptılar ve olacak gibi gözüküyor şu anda. Yarın oylanacak senato tarafına, yani verilen haberler bu yönde. Bunların dışında Başka güzel bir haber de şu oldu. Circle şirketi var. Kripto varlıklar nezdinde önemli büyük şirketlerden biri. USDC'nin piyasaya süren ihraççı şirketi. Yani en büyük ikinci stablecoin'in ihraççı şirketi. Kendileri Amerika'da halka arz gerçekleştirdiler ve bunun da tabii fiyatlama etkisi olabilir. Çünkü aslında düşük ücretlerden açıldılar. Sonrasında bayağı büyük bir yükseliş verdi hissesi de. Yani bir talep de var. Şimdi de ETF için başvurular gerçekleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla da o taraftaki büyüme de pozitif ve potansiyel taşıyor. Ethereum tarafında staking miktarı ATH seviyesine ulaştı Selçuk Bey ve Ethereum'da şunu görüyoruz şu anda. Kurumsallar da yavaş yavaş girmeye başladı. ETF'ler aracılığıyla ETF'lerle almaya başlıyorlar. Son birkaç haftadır da çıkışlar görmüyoruz. Geçen hafta Bitcoin ETF'lerinden çıkışlar gerçekleşse de Ethereum'da gerçekleşmedi ve son 1-1,5 aylık süreçte 1 milyar dolara yakın bir varlık girdi. Bitcoin ETF'lerine baktığımızda ise BlackRock'ın fonu çok dikkat çekiyor. IBIT 70 milyar doları aştı Selçuk Bey ve tuttuğu varlıklar kapsamında en büyük 25 ETF arasına giren, en hızlı giren ETF oldu. IBIT 1.4 yılda girmiş ve en yakını da böyle 10 yıla yakın sürede bu listeye girmiş. Orada Bitcoin olan talebin ve Bitcoin'in potansiyelini de tekrardan görmüş olduk. Spot Bitcoin ETF'lerine de girişlerin devam ettiğini gördük. Dolayısıyla kripto varlıklar için genel görüntü pozitif şu anda. Veriler de destekler nitelikte şu anda.
170 bin, 180 bin için düğmeye basıldı mı sence?
Ben şöyle düşünüyorum. Yıl sonuna kadar öyle bir şey yaşanmasını bekliyoruz. Yani o bölge bence böyle en olası bölge gibi gözüküyor. Bu halkadaki, bu döngüdeki zirve seviye olarak. Eğer büyük bir düzeltme göreceksek oralardan görme ihtimalimiz var. Bu tabii ki bir ay sonra gelecek demek değil ama oralara herhalde bir baskı oluşacak gibi gözüküyor Selçuk Bey. Öncesinde burada opsiyon fiyatlamalarında mesela 125 bin, 120 bin bandı var. Hani mesela orada takılma ihtimali yüksek. Eğer bu yükseliş gerçekçi olur ve yeni zirveler vermeye devam edersek. Onun ardından da 150 bin ve aslında dediğiniz gibi 180 bin bölgesi var gibi gözüküyor. Yani bu yıl içerisinde şu an tahmin ettiğimizin dışında bir senaryo gerçekleşmez ve şu anki adımlar atılmaya devam ederse yeni bir zirve ve oraları görmemiz muhtemel gözüküyor.
Bitcoin mi Ethereum mu tercih ederdin sen olsaydın?
Ben genelde dağıtmayı tercih ediyorum ama yani Bitcoin'i kesinlikle bulundurmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Ethereum bence daha çok potansiyel taşıyor yukarı yönlü. Bu sıkıntılı süreçlerini de geride bıraktıklarında yani Bitcoin'den daha iyi bir getiri verme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Hedef fiyatlara baktığımızda kurumsalların verdiği. Ama tabii ki Ethereum'da da işlerin düzelmesi birazcık daha zor gözüküyor. Bitcoin orada portföy içerisinde garanti ve daha sağlam bir ürün olarak durması gereken bir ürün gibi gözüküyor.
Altın yine bir 3400'ü zorladı. Tekrar geri geldi. Tekrar bir yukarı gidiyor. Böyle garip bir şekilde buralarda dolanıyor. Acaba yukarıyı mı zorluyor yoksa tamam nefesim bitti pozisyonda mı?
Altın 3500'e geldikten sonra biraz nefeslenme uğraşındaydı ki bu hiç anormal bir durum değil. Çünkü yani bu dünyanın en büyük varlığı, bu kadar büyük bir volatiliteyi bu kadar uzun süre taşıdığı da çok olmamıştı. Dolayısıyla da nefeslenmesi normal geliyor bana ki bence 3300'lerin üzerinde bu şekilde kalabiliyor olması şu fiyatlamalar içerisinde oldukça pozitif gözüküyor altın için. Altın için zaten hani yani önümüzdeki yıllar Yıla kadar yeni zirveler geleceğini düşünüyoruz. Sadece burada biraz daha zamanlama önemli. Belki aşağı yönlü düzeltmeler vermeye devam da edebilir ama o zirveler yavaş yavaş gelecektir. Çünkü bizim altını yukarı taşıdığını söylediğimiz hikayelerde hala çok büyük değişiklikler yok. Trade verilerinde hani talep bazen düşebiliyor ya da ETF'lere girişler yavaşlayabiliyor. Ama altın tarafı için merkez bankaları almaya devam ediyor. Dolarizasyonun o bozulma sürecinin yavaş yavaş devam ettiğini görüyoruz ve burada da alternatif olarak altının ön plana çıktığını görüyoruz. Bunlar genel olarak altını yukarı taşıyan durumlar gibi gözüküyor. Bence asıl altından ziyade birazcık da gümüşü <laughs> konuşabiliriz. Çünkü gümüş gerçekten çok iyi bir hareket verdi Selçuk Bey. Biraz önce Ferhat Bey'le de konuştuk. Değerli metallere karşı böyle bir ilginin arttığını ve altının hani artık o yükselişin durulmasından sonra buraya paranın böyle birazcık da döndüğünü ve yayıldığını görüyoruz. Platinyumda, paladyumda bunlarda da böyle yükselişler gördük, kırılımlar gördük ama yani orada en dikkat çekicisini gümüş yaptı. Çünkü gümüş 2014'ten beri bu 35 bandını kıramıyordu ki orada kırdığı dönemde de hani bir volatil bir dönemdi ve sonrasında geri dönmüştü zaten. Şimdi gerçekten bu kırılımı vermiş olduk ve artık belki de ciddi ciddi böyle 40'ları belki daha da yukarılarını konuşmaya başlayacağız Selçuk Bey. Bu kırılımları onaylar ve belki dediğim gibi retestlerini tamamlarsa görüntü çok çok güzel orada, onu söyleyebilirim.
Bir de petrol var değil mi? Petrol de fena gitmiyor son dönemde.
Tabii.
Devam edecek mi sence petrolün yükselişi?
Petrolle ilgili şimdi şöyle bir durum var Selçuk Bey. Normalde yani bir enerji kaynağı olarak aslında Trump'ın kendi kafasındaki ekonomi modelinde petrolün fiyatını düşürüp enflasyonu oradan kısıp vergilerin ekonomi etkisini de bu şekilde alt edip faizlerin indirilip ekonominin tekrardan güçleneceği bir senaryo hayal ediyordu kendisi. Enerji fiyatlarına buna yönelik müdahaleler oldu ve aslında petrol de yani Brent petrol de 58'lere kadar düştü. Hatırladığım kadarıyla çok uzun zamandır gördüğü en düşük seviye olmuştu. Covid dönemi tabii ki orada en düşük seviyelerini gördü. O dönemden beri zaten en düşük seviyesiydi. Onun öncesinde de 2018-17'lere kadar görmüş olduğu en düşük seviyelerden birine geldi petrol tarafı. Şimdi burada hani yeni tekrar değişen hikayelerle birlikte bir yükseliş gerçekleştirmiş oldu. Ama ben bu yükselişin 70'lerin üstüne taşınabileceğini çok fazla düşünmüyorum. Petrol tarafı için onu söyleyebilirim. Orada bence birazcık daha hem arz yönlü hem de birazcık daha hikayeye yönelik, yani petrolün yükselmesine sebep olacak hikayeye yönelik duraksamalarla karşılaşacağız. Tekrardan böyle 62-63'lere doğru geri çekilme ihtimalini görüyorum ben ama yani bu hafta olmazsa birkaç hafta sonra olur. Dediğim gibi 70'lerin üstüne yerleşirse beni birazcık şaşırtır.
Sizin global tarafta yanılmıyorsam altın, gümüş, petrol gibi ürünler de var.
Tokenizasyon sürecinin en büyük adımlarından biri de bu aslında Selçuk Bey ve dediğiniz gibi yani bunlar tokenize ediliyor. Türkiye'de bunlar gerçekleştirilemiyor ama yurt dışında özellikle işte yani çok fazla bu tarz ürün var. Bizde de var tabii ki.
Önümüzdeki hafta ile ilgili ne bekliyoruz? Artık Bitcoin kırdı, yürüdü, gidiyor diyebilir miyiz? Yoksa dikkatli olalım mı?
Neler gelecek, hangi veriler, hangi haberler gelecek? Tabii ki piyasalara etkisini de konuşalım.
Bence bu haftanın en önemli hikayesi işte bugün Trump'ın konuşması gerçekleşecek. Yani her zaman aslında Trump'ı zaten takip etmemiz gerektiğini biliyoruz. Trump'ın bu vergilendirmelerle ilgili açıklamaları önemli olabilir. Orayı takip etmek lazım ve enflasyon verisi. ABD'den açıklanacak enflasyon verisi. Diğer ülkelere baktığımda da yine çok çok önemli veriler yok. İşte Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması var. Yani birkaç tane durum var ama Amerika enflasyonu kadar böyle önemli bir veri yok. Bunun dışında Amerika-Çin görüşmeleri var Londra'da şu anda. Gördüğüm kadarıyla Lutnick katılmış. Oradan gelebilecek haberler önemli olabilir. Biz bu gümrük vergisi hikayesini bir anda unuta durduk ama bir ay sonra buradan çok net haberler almaya başlayacağız. Oradan gelecek haberler, tedirgin edici haberler piyasada negatif etki yaratabilir. Onu bir söyleyeyim. Dolayısıyla o görüşmeler önemli. ABD-Çin arasından bir haber akışıyla karşılaşmamız durumu olabilir. Kripto varlıklar için kendi hikayesinde önemli olan şey yarın Senato'dan geçecek oylama ve eğer yasa tasarısı geçerse Trump zaten bunu onaylayacak, yani çok %99 ihtimalle diyeyim. Dolayısıyla da artık stablecoin süreci Amerika tarafı içinde daha temiz ilerleyebilecek, daha büyümeye yönelik bir sektör haline gelecek. Daha önce de Bessent'ın açıklamaları vardı. 2 trilyon dolara yakınlık bir piyasa değerine ulaşmasını bekliyordu stablecoin'lerin. Bu hem onların işine geliyor aslında hem de kripto varlıkların büyümesine, para girişinin artmasına çok güzel bir sebep oluyor. Dolayısıyla bunlar bizim için önemli olacak. Büyük gün yarın ama onun dışında Trump her zaman takip etmemiz gerekiyor. Böyle özetleyebilirim.
Peki Tether'i bitirir mi bu hamleler?
Ya Tether'i bitireceğini çok fazla sanmıyorum Selçuk Bey. Tether artık böyle bitmeyecek kadar büyüklüğe ulaşmış durumda. Onları bitirecek eğer kendi içlerinde problemler yaşarlarsa ya da farklı skandallara karışırlarsa onlar olabilir. Ama Tether'in de artık birazcık daha şeffaflaşma sürecine başlaması gerekiyor. Bu konuda bazı adımlar attılar. Denetlemelere yönelik mesela kendilerini böyle Big Four şirketlerine denettirdiler. Sanırım EY ile çalışmışlardı. Bunun dışında CFO'larının yanına bazı ekip arkadaşları getirdiler yine denetleme ve muhasebe şirketlerinden. Rezerv sürecini şeffaflaştırmaya yönelik hareketler yapıyorlar. Belki onlarda da ilerleyen süreçte halka arz ya da biraz daha farklı hareketler, hamleler görmemiz gerekebilir ama Tether'i bitireceğini düşünmüyorum. Kendileri artık çok büyük bir rezerve sahip. Kripto varlıklarda ilk önce akla gelen stable coin artık USDT ki bunu altın tokenlarıyla da destekliyorlar. En çok hazine tahvili tutan ilk 20 şirketten biri. Dolayısıyla artık hani o batmayacak ya da bitmeyecek kadar büyük hale gelmiş durumdalar bence. Eğer kendileri içerisinde bir problem yaşanmaz.
Doları bitirir mi?
Doları içeride tutup aslında bir token dışarı çıkarıyorlar. Bu dolar biriminde ve dolar aslında. Çünkü desteklenmesi ya da collateral edilmesi için dolar tutulması ya da güvenli varlıklar. Mesela ABD hazine tahvilleri gibi ürünler tutulması gerekiyor. Dolayısıyla aslında doları içeride bir rezerv oluşturup bunu dijitalize ediyorlar. İlerleyen süreç için güzel bir alternatif olabilir gibi gözüküyor. Biliyorsunuz Trump yönetimi bu Merkez Bankası para birimlerine karşı, CBDC'lere karşı. Ama bu yasa tasarısı ve işte bu büyük şirketlerin dahiliyetiyle birlikte hani hem farklı alternatifler hem de aynı zamanda istedikleri Doların içeri dönüp tekrardan o tokenlaşma sürecine yönlendirmiş oluyorlar. Doları bitirmez ama kendileri açısından avantaj sağlayacak pek çok uygulamayı içeriyor bu yasa tasarısı ve onlar için önemli ve pozitif olacak diye düşünüyorum. Yani sadece biz token dostuyuz, kripto dostuyuz, dolayısıyla alın stablecoin çıkarın değil bence. Kendi ekonomik politikalarıyla ilgili de aslında önemli mesajlar ve belki gelecekle ilgili böyle şeyler taşıyor olabilir, vaatler taşıyor olabilir bu yasa tasarısı, öyle söyleyeyim.
Görüşmek üzere Berk'im. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Sizler de görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.